Hepinize merhaba. Yaptığım canlı yayınlarda kendimi ne kadar açıklasam da önünü arkasını sağını solunu biçtiğiniz için yine yanlış anlaşılmaya devam ediyorum ve bu konuya artık bir dur demek istiyorum. Devlet meselesi haline gelen fizik konusu hakkında konuşacağım. Öncelikle anlatmak istediğim şey kesinlikle zayıf olmak mükemmeldir değildi. Ya da herhangi bir insana fiziğe hakaret etmedim. Çünkü bir vücuda sahipseniz bir fiziğe de sahipsinizdir. Bu fizik kötü de olabilir, güzel de olabilir. Önemli olan sizin kendinizi nasıl hissettiğiniz. Beni yanlış anlayan, üzülen insanlar varsa onlardan da özür diliyorum. Asla amacım böyle bir şey değildi. Bana fiziğime hakaret edildiği için sadece kendimi savundum ve bu şekilde de güzel olduğumu, bu şekilde de fiziğe sahip olduğumu söylemek istedim. Ve videoda da zaten güzel bir kıza iltifat ediyorum aslında. Öncesini izleseydiniz anlardınız. Daha fazla yanlış anlaşılmak istemiyorum çünkü amacım asla kötü bir şey değil. Hepinizi öpüyorum.